Örgü Evi YouTube kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir bu tarz video çekmiyordum, havlu başlangıcı malzemelerim. Bugün sizin karşısına böyle bir video ile geldim. Ee, videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet, Etamin havlu, kanaviçe havlu da geçiyor. Ee, su yeşili, Gonca bir marka havlu. Ben genellikle Gonca kullanıyorum. Küt uçlu bir iğne. E, lilaya taktım. Birazdan başlayacağım. E, modelim şöyle arkadaşlar. Bu modeli kuracağım. E, su yeşiline lila, turuncu, yeşil diye de yazmışım. Evet, devam edelim. E, ipimin rengi şöyle bir yeşil. Siz kendi zevkinize uydurabilirsiniz. Turuncuda kağıdı yok. E, sadece lilanın kağıdı. E, Domino sıfır iki yirmi beş numaram. Şöyle yakınlaştırayım. Ee, dediğim gibi ipleri kendiniz uydurabilirsiniz. Ben e, sürekli domino iplerini kullanıyorum. Renkleri solmuyor ve renk vermiyor. Gayet güzel, tavsiye ederim size de kesinlikle. Bir tane makasım var. Havluda da arkadaşlar, Gonca'da e, gerçekten çok güzel böyle yumuşak dokusu var ve modelde çok güzel duruyor. Gonca'yı kullanıyorum sürekli. E, Gonca almak isteyenlere de şey, havlu öneride bulunanlara da önerebilirim Gonca havluyu. Dediğim gibi modelim bu. Ee, yaklaşık ben bunu iki veya üç güne bitiririm diye umut ediyorum inşallah. Evet, sıralamasına gelelim. Ee, ben şimdi e, şu kutu arası komple saydım otuz yedi sıra. otuz yedide de ben altta on yedi tane bıraktım. Ee, bu arada otuz yedi tane, burada da on yedi, yani eşit olacak. Şurayı daha ayarlamadım. Ama muhtemelen on beş yirmi sıra diye e, sıra diye bırakabilirim şu arada da. E, dediğim gibi buradan böyle orta göbekli modeline göre alt üst e, zikzak geçer geçerim geçmem bilmiyorum. Modeli kurduktan sonra, model bittikten sonra ona karar vereceğim. Evet, videom bu kadardı. Ee, umarım yardımcı olmuş olabilirim. Yardımcı olurum böyle videolar çekerek e, yapmak isteyenlere. Ee, ben şu alt kısmı yeşil yapacağım. Ee, çiçeklerimin birini lila, birini e, turuncu. Aralarında mesela lila koyduysam turuncu arasını koyacağım ve diğeri aynı şekilde öyle gidecek. Evet, videom bu kadardı hanımlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz başta söylediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.